Siz iyi misiniz? Üzgünüm. Benim şemsiyem yüzünden motorunuzdan düştünüz. İyi misiniz? Bir yeriniz acıdı mı? Lütfen beni affedin. Özür dilerim.
Rajeev artık kontrolden çıkıyor. Ne Prabha'ya kötü bir şey söyledi ne de benimle doğru düzgün konuştu. Rajiv'e birdenbire ne oldu böyle?
Anne, bence başka şehre gidelim. Burayı terk edelim.
Ne? Neden şehri terk edelim? Söyle.
Artık burada kalamayız anne.
Hayır, bu mümkün değil. O otobüs kazasında ölmemiş miydi? Neden böyle hissediyorum?
Hayır, hayır. Hayır, bir şey yapmalıyım. Eğer Rajeev Kuhu'yu görürse bütün planlar mahvolur. Hadi bir şey düşün seni. Düşün. Ne yapsam?
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.